yirmi bin iki yüz dokuz Her geceyi Kadir Gecesiymiş gibi geçiren muradına erer. Elp Kalpten İman. Her geceyi Kadir Gecesiymiş gibi geçiren muradına erer. Her geceyi Kadir Gecesiymiş gibi geçiren muradına erer. Bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesini bulmak için her geceyi Hazreti Allah'ın rızasına uygun olarak geçmek gerekiyor. Ne mutlu o kullara ki yaşadığı her gecenin kıymetini bilir ve her geceyi ibadet ve taatla geçirir, Hazreti Allah'ın rızasına kavuşur, muradına erer. Yine de Hazreti Allah'a inananların Ramazan-ı Şerif'e değer vermesi, Kadir Gecesini Ramazan ayının son on gününde aramaları boşa gitmez. Hazreti Allah, C C, murad ederse o geceyi buldurur inşallah. Biz yılın her gecesine Kadir Gecesiymiş gibi önem veririz, öylece yatağımıza yatarız, her gece tesbih namazını, teheccüd namazını kılarız, hafi ve cehri zikirlerimizi çekeriz. Bunları riya olsun diye değil, örnek olsun diye yazıyoruz. Hazreti Allah'a kalbimizin özünü biliyor, biz onun rızasını istiyoruz, kullarının takdirini beklemiyoruz, o bizi beğensin yeter. Bu imanı bize bahşettiği ve böyle yaşattığı için ona sonsuz şükürler olsun. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.